Günle birlikte sizlerle birlikte üçüncü günde sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle
Tarihleri arasında Türk soğanının kilosu 169.
bugün burayı daha çok büyüteceğiz. Gerekirse paramızın hepsini harcayacağız.
Fırsatta değil, istikbalde olur. Belirli tutardaki alışverişinize anında %10 indirim veya Omen saç kurutma ve şekillendirme seti hediye.
Wow.
Üstelik Pearl'de özel 9 aya varan taksit
Ben çıktığımda geldiğimde hepsi bu arada büyür.
İstikbale.
Yani yün olur. Başka yününü alan veya yünü olan var mı?
Kes, kır,
Yok değil mi? Bak gideceğim çünkü.
çırp. Mutfaklarının süper şeflerine güzeller için Sleepy'den yeni süper mutfak havlusu.
Küçüktense de bir şey olmuyor. Sen de bir büyümedin diyecektim. Aa.
Parfümsüz.
Senin yüzünden buradaki şey kırıldı.
Doğal yağlı 4 çeşidiyle
Lanet olsun kalbime. Lan.
çok seveceksiniz.
Yatak odası fiyatlarında
Wow. Hı?
Kartı özel 7 taksit imkanıyla. Üstelik kahveler bizden.
Tohumlar nereye gitti?
Yeni Duru Body Scrub Duş Jeli. Cildinizi inci tozu peeling tanecikleriyle
Oyun bana tohum vermiş şüpheli bir şekilde.
C vitaminiyle aydınlatır.
Ay.
Güzelliğimin merkezi yeni Duru Body Scrub Duş Jeli. En koyu sohbetlerin kalbinde, en güzel anıların kalbinde, koşuşturmaların kalbinde, teknolojiyle hayatın kalbinde.
Alacağınız herhangi bir portakal aromalı içecek yaklaşık 45 lirayken Nazo yaklaşık 10 liracık. Bu poşeti 1,5 litre suya karıştırıp afiyetle içersiniz. Var mı Nazo gibisi?
7'den 70'e herkes Total Enerji istasyonlarında. Neden acaba? Bir kere kahvesi bir güzel. Çekirdekler taptaze. Bayağı bir güzel. Her zaman bekleriz. Peki ya siz gençler? Bir güzel doyuyor.
Ama tadına doyamıyorum.
Abicim sen? Susurluk tozsuz molayı moladan saymıyorum. Afiyetler olsun.
Bonjour my friend.
İnanamıyorum. Ben anne keki çok seviyorum.
Sizinki gibi olmaz tabii annesi.
Bak anneanne, latteler, mokalar, espressolar. Şekerim
Ben bu yeni nesil enerjiye bayılıyorum.
Biz de size bayılıyoruz. Her damak tadına uygun çeşit çeşit bir güzel lezzetler ve taptaze çekirdeklerden demlenen bir güzel kahveler için Total Enerji İstasyonlarına gelin.
Ve bugün o gizli sırrı pardon.
Her yolculukta güzel yenileyin.
Bugün o gizli sırrı öğreniyoruz.
Nazo yaklaşık 10 liracık. Var mı Nazo gibisi?
Sizi kayıp eden varmıştır.
Yeni Oyun serisi lansmana özel fiyatlarla.
Ben evime götüreceğim.
10.000 TL anında indirim ve peşin fiyatına 9 taksit fırsatı Divanev'de.
Bekle dur, yerine getir.
Usta Dönerci'den ayın menüsü. Her aya cazip fırsat. Ustalık ister. 100 gram tavuk döner ve orta boy içecek Nisan ayına özel başlayan fiyatlarla.
Üçüncü gün iki tane garip bir şeyle karşılaştım. İlk olay.
Uykunuzu da cildinizi de alın.
Bir türlü gidemedin ya.
Şimdi Puffy'den yapacağınız alışverişlerde 16.990 TL değerinde 99 parça Schafer çeyiz seti hediye.
Ha?
Üstelik Puffy yataklarını 100 gece dene. Beğenmezsen koşulsuz iade.
İyi uyku.
Hadi kredi kartı her ay 1000 TL kazandırıyor. Hadi kredi kartıyla market harcamalarında her 1100 TL'ye 100 TL, her ay toplam 1000 TL kazan. Üstelik evinin çayı da her ay bedava. Hadi yanındaki banka.
Ne olur lan, ben çıkamadım.
Suikastçı Pazartesi Star'da.
Geçsene oğlum. Oğlum geçsene.
Aracını Trink satanların %96'sı neden mi tavsiye ediyor? Çünkü Trinksat'la bir dakikada teklif alır, aracını aynı gün değerinde satarsın. Paran da anında cebinde olur.
Aa, 100 TL verdi bana. Ve o gizemli dediğim olaya gelelim.
3 beyaz eşya ve kurutma makinesini birlikte alanlara 15.000 lira indirim fırsatı için City veya Bosch.com.tr'ye bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Sadece bu dünya buradan böyle tek buradan mı oluşuyor yoksa başka bir yerden var?
Yüzde mutluluk, yüzde
Bu benim başından beri merak ettiğim ama size söylemediğim bir soru.
%100 lezzet,
Bugün bunu öğreneceğiz. Eğer böyle aşağı düşecek bir yerse ben gene de kendim için bir tane su ay kova alacağım.
Restoranda ye, iki tane söyle. Pizza gel beraber olsun.
Ben bu adama yardım ettim.
Tarza yepyeni bir yorum.
Bir kere daha yardım etsem ne olur?
Yeni Perge serisi
Zaten satın aldım ya. Hazırsanız.
Mutfaklarının süper şeflerine eden yüzeyler için süper mutfak havlusu.
Bu niye böyle lan? Hı?
Ölçüsü daha büyük, kumaşı daha kalın, daha ağır, pürüzsüz.
Nasıl yani?
Gıdayla temas eden tüm yüzeyler için doğal yağlı 4 çeşidiyle Silky Easy'nin süper mutfak havlusunu çok seveceksiniz.
Nasıl yani lan? <clears throat> Nasıl?
Tasarımın yeni rengi, yeni trendi. Yeni Hera serisi Enza Home'da.
Yeni bir telefon almak zor mu geldi? Cebin EasyCep olursa güvenle alırsın, kolayca satarsın.
Abi.
EasyCep, yenilenmiş teknoloji, yenilenmiş telefon.
Aa.
Mondi Home'un anında %10 indirim kampanyasıyla
Ve bu da ikinci merak ettiğim olaydı. Garip olan bir olaydı. Az önce biri ilk kez
İkinci beyler yer var mı? Bravo. Devam devam. Aferin.
hemen şuradan çıkınca videoyu bitireceğim.
70. yılını
Çünkü hiçbir şey yok.
ve muhteşem hediyelerle kutluyor.
Hemen çıkmıyor.
Markalı alışverişinizde
Düşünsene bir de burada kalıyorum. Abo.
hediyeler kazanma şansını kaçırmayın.
Geçtim.
Arçelik ve Arçelik mağazalarında.
Aslında burası çok güzel bir yermiş.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. İçim kaşarın güne keyif katması da bir artı. Herkesi bir araya toplaması da. Tosta boyut atlatması da bir artı. Bol sütü sayesinde hop lezzeti uzatması da. İçim kaşarla hayata dolu tarafından bak.
Yine mesaiye mi kaldım? Rahat ol. Tatilde en güzel otellerde kalacaksın. Setur erken rezervasyon fırsatlarıyla %50'ye varan indirimler ve 7500 TL'ye varan World puan seni bekliyor. Hayalini kurduğun anlar Setur'la bir tatile bakar.
Ekranlara sığmayan fırsatlar Bellona'da. Belirli tutardaki alışverişlerinize Samsung Ultra HD Smart TV hediye veya anında %10 indirim fırsatı.
Abi çok garip.
Kaçırmayın.
Hadi Manisa. Kolay gelsin. Buyurun. Derneği yeni gördüm. Çocuk uçurtma diye tutturdu. Baksanıza anlarsınız siz. Sevinsin çocuk. Ya.
Ya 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 zeka.
Yandex'e geç. Yapay zekalı arama özelliği ya zekayla aradığını kolayca bul.
Abi ben sana anlatayım. Önce iskeleti kuracaksın. Sonra böyle alt...
Yandex.
Evet. Şimdi
De'Longhi yeni Rivelia.
bu bölümün sonuna geleceğiz.
Çift çekirdek hazne teknolojisi
Yani çünkü çok sıkıldım.
keyfine geçiş.
Yapabilecek bir şey yok.
Yeni Rivelia ile yepyeni
Anlatırız mı siz bilmiyorum ama yapacak bir şey yok.
Türkiye'nin zeka gücüyle yapılan ilk reklamda
Yani dördüncü günde görüşürüz.